Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz bir izleyicim şunu yazmış. Aklımdaki kişi demiş gelgitleriyle meşhur. Ben de bıktım. Yeni bir başlangıç yaptım. Ve yeni kişiyle beni görse ne yapar, ne düşünür, buna bakabilir miyiz demiş. Hemen bakalım, bu açılım yeni başlangıç yapanlara gelsin. Sizi yeni kişiyle görünce ne yapar, ne düşünür, buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede malahit, ikinci destede de amonit var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Malahit mi, amonit mi? Hemen bakalım sizi yeni kişiyle görünce ne düşünür, ne yapar? Ben hemen malahiti seçenlerle başlıyorum bakalım. Tılsım dörtlüsü ters. Tılsım altılısı, kılıç kraliçesi ve tılsım şövalyesi ters. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten de çok tedirgin <laughs> olur. Yani onu tedirgin etmek istiyorsanız, sizi kaybettiği korkusunu aşılamak istiyorsanız, size böyle saplantılı bir tutum sergilesin istiyorsanız evet. Ama bu saplantı biraz açgözlülükten, doyumsuzluktan, ya aşırı derecede hoşnutsuz edersiniz, mutsuz olur. Ama yeni hırslara kapılır. Yani hemen böyle sizin peşinize düşmez. Hatta siz onu kestirip attınız artık, işte sen benim işime yaramıyorsun yaptınız diye düşünür. Daha bir narsistleşir, daha bir bencilleşir size karşı. Burada hak ettiğinizi bulduğunu düşünürmüş. İlk düşüncesi bu olur. Ve muhtemelen sizin o yeni kişiyi de atacağınızı düşünür. Hatta böyle size yan bir bakış atar. Bakın şurada gördüğünüz gibi böyle yan yan bakar böyle. Tiplere bak gibi. <laughs> Ondan sonra da işte hak ettiğini aldı, layığını buldu dermiş içinden. Ve aslında ona çok sürpriz olur. Çünkü aşırı derecede tedirgin olur. Yani sizin çok sivri bir karakteriniz olduğunu düşünüyor. Burada yoğun bir kova, terazi, ikizler ve boğa, başak, oğlak enerjisi var.
Hani diyor ki ya onun çok sivri bir karakteri var. O ömür boyu bence yalnız kalır. Yani sizi biraz böyle görüyor. Çok aşırı dobra, aşırı zeki, aşırı dürüst, aşırı detaycı, aşırı mükemmelliyetçi, aşırı idealist. Hani bunları düşündüğü için kusursuzluğu arar. O kimseyi beğenmezdi. Ah nasıl da bulmuş ama tam da hak ettiğini bulmuş diye içinden düşünür. Beğenmez bulduğunuzu. Yani dünya güzeli bulsanız beğenmez, <laughs> öyle söyleyeyim. Ama bir şekilde de sizi hani yönetemediğini anladığı için tedirgin olur ve tamamen sizden mahrum kalacağını düşünmeye başlar. Yani beni bir daha göremezsin, ben artık sana kapalıyım imajını vermiş, ona bunu düşündürtmüş olursunuz. İnanılmaz derecede tembelleşir. Yani atacağı bir adım varsa, geçeceği bir aksiyon varsa komple durur. Hatta burada belki yıllarca size karşı artık harekete geçmez bir başkasını hayatınıza aldığınız için. Çok utanır. Hatta saklanacak delik arar. Yani siz onu görmeyin ister. Karşılaşırsanız kesinlikle öyle selam falan vermez. Hatta saklanabilir siz çiftseniz ve o tekse özellikle. Çok daha kibirli, dar bakış açılı hale gelir. Sizinle ilgili inanılmaz, yani böyle işte o çok modern sayıyor kendini der. Kendisi geri kafalı tuhaf şeyleri savunabilir. Sevseydi beni beklerdi. Kadınlar severse bekler, niye beklemesin? Hani namusu iyi değilmiş bunun. Böyle tuhaf söylemler, hani geri kafalı söylemlerde bulunur kendi kafasının içinde. Her şeyin yarıda kaldığını düşünür. Çünkü aşırı inatçı ve saplantılı, bir de geri kafalı bir tip. Yani çok açık bir tip değil. Yani siz hayatınıza birini alsanız, aa çok modern karşıladım demez. Onu da söyleyeyim. Ve burada birazcık böyle size atacağı adımları da bu ölçüde yavaşlatır, erteler. Hatta mümkün olduğunca herhangi bir şey yapmama, tamamen kendi köşesine çekilme durumuna geçer. Oo. <laughs> Bazılarınız için özellikle aranızda böyle bir yüzük mevzusu ya da son bir haberleşme durumu kaldıysa size bir mektup gönderebilir, mail atabilir, mesaj yazabilir ve sizi suçlayabilir. Yani ben seninle ilgili ciddi niyetlerim vardı ya da tam ciddi adımlar atacaktım, sen bunu yaptın diyerek bir kavga çıkarabilir.
Ve bu noktada özellikle de siz kesin kararlar aldıysanız, yüzük taktıysanız belki de sizi zorlamak isteyebilir. Hani git, gidersen git, ne halin varsa gör gibi. Ve burada sanki sizin durumunuza da bakmak isteyecek. Hani sanki nişanlanırsanız ya da evlenirseniz haber almak isteyecek. Sizin haberiniz bile olmasa onun haberi olacak yani. Birilerinden öğrenmeye çalışacak. Derin bir ruhsal çöküntüye girer. <laughs> Hatta böyle depresyon battaniyesini alır, saçını başını yıkamaz. Belki bazıları böyle de oluyordur. Yemek yemez. İşte bütün gün bir yatakta yatar, ne yapacağını düşünür. Sizi çok özler. Her şeyin artık bitmesi gerektiğini düşündürürsünüz ama ona. Yani her şey bitmeli, mecburi. Üzülsem de, kırılsam da, kızsam da her şey bitmeli aramızda. Yani herhangi bir adım atmamalıyım düşüncesine geçer. İçten içe siz mutlu musunuz? Onu çok sorgular ve bir şekilde kendini değişim dönüşüm sürecine sokar. Burada bir dengelenme gerektiğini anlarmış. Yani sizinle bir dengeyi tutturamadığını da anlayabilir. Siz başka partner bulduğunuza göre onunla uyumlu değilmişsiniz. Bunu anlarmış. Burada özellikle de sanki sizin yaptığınız bu hareketin karşılığını bir gün bulacağınızı mutlaka düşünür. Partnerinizin yalancı olabileceğini ya da ektiğinizi biçeceğinizi, karma alacağınızı düşünür. Ve burada işte tekrar karma çıktı. Kendini hayatına verir. O depresyon sürecini atlattıktan sonra anı yaşamak, hayatın tadını çıkarmak, vakit kaybetmek istememek, harekete geçmek ama kendi için. Hatta arkadaş çevresini genişletmek, daha sosyalleşmek, aktivitelere katılmak, yeni insanlarla tanışmak, daha sağlıklı bir yaşam stili belirlemek, yani şifa sürecine geçer. Belki bir tatile çıkmak ve kendi kaderini değiştirir diyor. Yani sizi başkasıyla görünce kesinlikle sizinle ilgili zaten atacağı adımlar da varsa tamamen bunları bırakır. Kaderini baştan farklı bir insanla yazma kararı alabilir o da. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikinci destemize. Şimdi malahiti kaldırdık. Geldik amoniti seçenlere bakalım. Büyücü, tılsım dokuzlusu ters, denge kartı ters, kılıç altılısı ters.
Oh. Bunda tam tersi bir etki yaratır. Hatta size uzak davranıyorsa yakınlaşmak falan isteyebilir. Yani şöyle bir durum var. Ben onu kaybettiğimi anladığım anda bütün dengem kaçar diyor. Hatta uzaktaysa, mesafeler varsa aranızda aşıp yanınıza gelmek istemek, kat etmek istemek. Aranıza duygular, ya duygusal anlamda mesafeler koyuyorsa bunları aşmak isteği. Hani böyle tekrar bir görüşelim, belki fikrin değişir, bir buluşsak belki bazı şeyleri yeniden başlarız. Hani böyle sizi geri kazanma isteği. Onu geri kazanmak için hatta burada diyor elimden ne gelirse yapmak isterim. Burada yoğun bir yay, kova, terazi, ikizler ve boğa, başak, oğlak enerjisi var. Sizi bir şekilde kandırmaya çalışabilir. Yani bir iletişim kurar hatta, öyle söyleyeyim. Ve bu iletişimde sizi tamamen kaybedip kaybetmediğini anlamaya çalışır öncelikle. Size yeni kişi ne kadar hükmedebiliyor? Bunu anlamaya çalışır. Ya da kendi hala sizin üstünüzde bir güç sahibi mi? Sizi yönetebilir mi? Bir harekete geçer bu insan. Son bir çaba veriyor. Hatta uzaktaysa diyorum ya gelmek isteyebilir, duygusal mesafeler varsa bu mesafeleri kaldırabilir, aşmak isteyebilir. Ve hani bir tamamen kaybetti mi? Çünkü sizi kaybederse hayatının pek çok alanının etkileneceğini düşünüyor. Yani sizi kaybederse bu manevi kaybı kaldıramayacağını düşünüyor. Sizin ondan çalındığınıza inanır. Hemen bunu düşünür. Hatta bir şekilde de sanki işini gücünü bile bırakır bir kenara. Öyle söyleyeyim. O üzüntüsünden ve bir şekilde sizinle tekrar nasıl arayı bulur bunu dener. Bulamazsa gerçekten çok dengesizleşebilir. Yani kafası karışabilir, tartışmaya girebilir sizinle, kavga, kargaşa ya da karşı tarafla rekabete girebilir. Yani sizin partnerinizle affedersiniz bir şey yarıştırmaya çalışabilir. Ve burada bir şekilde hani uyumsuzluklar çıkarır size, zorluklar çıkarır. Sizi tamamen kaybettiğini de anlarsa kesinlikle uyumsuzluklar çıkarır ve sizinle yüzleşmek ister. Mücadeleci bir tutum sergilemesi gerektiğini anlar. Ama yine de aleyhine sonuçlanırsa gerçekten de çok çocuksu tavırlar gösterebilir bu insan.
Ani, bıçkın hareketler, öfkeli tavırlar, sert hareketler, şiddete potansiyeli ve meyili varsa işte buluştuğunuz yere gelmek, kendini göstermek falan en azından hani böyle tuhaf tuhaf hareketler yapmak, çocuksu tavırlar sergilemek. Düğününüzü bile basabilir yani. Böyle de bir durum var. <laughs> Ama en nihayetinde burada size şu konuda da ısrarcı olacak, illa buluşalım. İlla onunla görüşüyorsan da benimle bir buluş ya da benimle bir konuş, konuşalım. Gibi bir, evet bakın ikinci şans ister kesinlikle ama bunu sizi manipüle ederek, yönlendirmeye çalışarak ya da işte yine narsist hareketlerle yapar. Hoş hareketlerle yapmaz bunu. Yani sizin hoşunuza gitmeyecek anladığım kadarıyla bu. Ve sizi aslında bırakmak istiyor. Yani sizin onu bırakmanızı kaldıramıyor. Hani bunu kabul etseniz belki kendisi de sizi bırakacak. Siz ona ha deseniz, evet deseniz belki yine gidecek, uzaklaşacak, mesafeler koyacak aranıza. Böyle de bir durumu var. Yani çok narsist bir birey olabilir bu kişi. Siz gerçekten bağlı mısınız? Partnerinizi bırakır mısınız? Bunu bir yoklamak ister. Onun için bırakır mısınız özellikle? Hani bana adanmışlık göstermiştin. Şimdi kendini ona mı adıyorsun? Bunları sorabilir size. Kendinize çok iyi baktığınızı, güzelleştiğinizi düşünür. Başkasının yanında sizi daha değerli görmeye ya da daha güzel <laughs> görmeye başlayabilir. Onun gözüne daha farklı gelebilirsiniz. Ama kesinlikle şöyle bir şey var. Yani sanki bu insan ne yapacağını bilemiyor. Bir böyle kala kalıyor sizi ilk gördüğünde başkasıyla. Hani yolun başında kala kalır. Hatta konuşacaksa bile ne söyleyeceğini bilemez. Konuşması bile diye kalabilir yani. Ve burada diyor ki seni arayıp çapkınlığıyla kandırmaya çalışır. Yani burada aslında bu kişinin de hayatında başka seçenekler var. Ama belki de siz yani hayatında tek hissettirecek birini arıyorsunuz kendiniz için. Bunu bulduğunuz anda belki o kişiye gideceksiniz, evet. Ve bu kişi bunu görünce hemen sizi kendi durumunun içine tekrar çekmeye çalışacak. Ya sen benim için bir seçenektin, hadi gel orada kalsana yine gibi. Ya da ben senin de gözdendim başka kadınlar, başka erkekler gibi. Hadi sen gene gelsene bana. Hani bunu yapmaya çalışır tekrar ve kendini çok yalnız, yanlış anlaşılmış, dışlanmış hisseder. Özgüven sorunları oluşturursunuz bu insanda. İşte buna katlanamıyor zaten. Özgüvenini düşürüyorsunuz bir narsistin. Ve Aranızdaki bu engel olan yeni kişiyi kaldırmak için size ne kadar aşık olduğunu anlatmaya çalışabilir, çiçek yollayabilir, bir hediye verebilir. İşte sanatla ilgili eliyle yaptığı bir şey ya da kendi yaptığı bir şey ya da bir şarkı paylaşabilir, sizin kalbinizi çalmak için. Yeter ki amacına ulaşsın. Yani amacına ulaşmak için her yolu mübah görebilir. Hani yakınlığınız varsa fiziksel, bu yakınlıktan faydalanmak da isteyebilir. Sizi bir yere çağırabilir. İşte arada tutku varsa tutkuyu canlandırmaya çalışabilir. Böyle de bir durumu var bu insanın. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.